Eskiden 6 tane adamla aran iyi olsun televizyonculukta.
Tabii.
Mesela başarısız da olsan, yani halk seni sevmese de çok uzun süre duruyorlardı.
Tutunurdum bir şekilde. Kalırdım.
Zaten bizim ilk mizah, ben çok küçük yaşa girdim. İlk mizahçılığı kovaladığımız, yani televizyonda yaptığımız, profesyonel yaptığımız ama televizyona çıkamadığımız yıllarda biz anlam veremiyorduk. Mesela reytingde 100'e giremiyordu, işte isim vermeyeceğim. Adamlar bayağı onlarca bölüm devam ediyorlar. Biz kapının önünde bekliyorduk ilk projemiz için fırsat.
Tabii tabii. Eskiden mi sence sadece hala?
Ya şu anda çok daha az.
Hala yok mu diyorsun?
En azından şu anda şimdi şuna yol açtı. Biz mesela halk, yani izleyici zorla bizi TV sektörünün tepesine yerleştirdi. Yani zorla yöneticiler arkadan takip ettiler. Yani normalde mesela bir örneği olması gereken yöneticilerin izleyicinin bir adım önde olmasıdır. Bizde öyle değil abi. <laughs> Bizde yönetici izleyicinin arkasından geliyor. Yani şöyle oldu. Dip dalgayla artık gelebiliyorsun. Ne oluyor? YouTube'da çok izleniyorsun. Sonra işte platformda da çok izlenen. Artık ispatlı yani. İşletmeciye para kazandırdığın, hani şey önemli biri olduğunu artık seyirci çok izlediğini artık gözüne sokmuş. Bütün yapımcılar bu sefer kapına geliyor. Beraber çalışalım diye. Ama ondan önce yapımcının onayını alman gereken bir düzende hiç şansın olmuyor. Zaten benim kendi kariyerimle ilgili nacizane çok çalışkandım. Ama kendimi eleştirdiğim, yani eksik bulduğum konu dijital meselesini çok geç fark edip o konuda çok, yani YouTube'a daha önce girmeliydim bence.
Öyle mi?
Çünkü ben onun yerine orada yaptığım mesaiyi sektörü senaristlik yaparken sektörde sunum yaparak geçirdim. Yani 2016'da mesela sunuyorsun 11-12 yere, reddediyor. Abi git kendin yap. Yani YouTube'da yap. Anlatabildim mi? Şimdiki aklım olsa yaparım. Bunun gibi bir sürü iş. Bu arada konuşanlar benim belki bunlardan yani bir sürü işim böyle şey oldu. Yani reddedildi. Zamanla şey yaptık. Biz rafa attık. Çünkü güncelliğini kaybediyor ya bir süre sonra projeler. Konuşanlar da Allah'tan öyle olmadı.
Bundan önce konuşanlardan önce yapıp çok böyle umutlu olduğun ama patlamış iş var mı?
Konuşanlar benim ilk kişisel projem.
Onun dışında hep senaristlik.
Onun dışında hep senaristlik, yani sipariş üzerine atıyorum bir erkek bir kadında zaten devam eden bir işti. Biz oraya işte görevli senarist olarak girip yazıyorduk. İşte gibi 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 işler. Yani kendi ilk kişisel projem konuşanlar ama böyle çok umutlu oldu. Mesela 2012'de mesela bir iş var. Uzun uzun böyle sunum dosyalarıyla, örneklerle yazmışım. İşte rap müzik tadansı bir iş. Onunla ilgili mesela bana 1,5 sayfa cevap gelmiş. Rap müzik bu toplumda neden tutmaz? Ve neden ne kadar yanıldığımla ilgili.
Şaka mı bu ya?
Yemin ediyorum.
Bu kim bu yanılan mesela?
Onu bir söyleşide, ya adını söylemeyeyim de zaten sektörden silindiler. Hani bir olması gerektiği gibi.
Feci bir şey ya.
Ama bu arada bunun gibi örnek çok abi. Yani bizde sektör aynı futbol sektöründeki vasatlık bence bizim sektörde de var yani. Şu anda yine yeni kuşak çok daha iyi. Yani bu sosyal medya ve...
<laughs> Bu skandalmış bu ya. Bu öngörü değil bu yani. Bu rezillik bu.
Evet abi böyle bir tek benim başıma değil abi. Bunun böyle bir sürü örneği var bunun. Ya bununla ilgili suçlamıyorum. Tutacağını bilse yapmaz mı para kazanmak için?
Şey, sen Ezgi'yi bizim tanıyorsun, Ezgi Mola'yı.
Evet tanıyorum.
Ezgi'ye de bir yapımcı şey diyor. Ya sen çok iyi komedi oynuyorsun ama sen dram falan oynayamazsın diyor.
Evet. Şu anda evet.
Şu an televizyonların yani açık ara en çok seyredilen dizisinin en iyi oyuncularından bir tanesi Ezgi.
Öyle öyle yani tartışmaya gerek yok. Zaten şu anda çok iyi gidiyor yani.
Şu şeye dönelim mi? Şu sıradan insan hikayesine. Sıradan insan diyoruz, sokaktaki vatandaştan bahsediyoruz ama tam da senin söylediğin gibi konuşanlar aslında gösteriyor ki Sıradan insanlar aslında o kadar da sıradan değil. Sıra dışı zannettiğimiz insanlar da hiç alakası yok yani.
Sıra dışı diye cilalanan insanlar da o kadar sıra dışı. Evet. En azından büyük bir kısmı yani şey de var. Sıra dışı diye biliyoruz gerçekten sıra dışı adam. Zaten abi şeyi biliyordum yani bununla ilgili sokaktan geldiğim için Güngören'de büyüdüm ve uzun yıllar orada oturdum yani şey değil hani 2,5 ay Güngören'de oturmuşum gibi bir durum değil. O yani 10 sene giriş katta 10 sene kod 1'de falan gibi bir şeyim var.
Şunu oraya bir de o zaman şu sıradan insan hikayesini çok önemsiyorum. Orada benim yani merak ettiğim sorular var ama şu Güngören'de ne var abi ben anlamıyorum ya. Bütün bizim tanıdığımız rapçi babalar, kardeşlerimiz hepsi oradan. Komedyenler oradan. Ya Güngören'de bir kuşak var belli. Bir cevher var.
Şimdi şöyle Güngören birincisi çok büyük bir ilçe abi. Ve böyle seçim taktiklerine göre bazı yerler oraya bağlanıyor. Geri mesela Merter Güngören'e bağlanıyor falan gibi durumlar var. Yani Güngören aslında her Güngören diyen tam o Güngören merkezi olmuyor. Öyle bir durum var. Onun dışında da zaten yani neden Güngören üzerinde bilmiyorum ama İstanbul'un varoşlarında yani bir yani bence tam kasaba hayatı yaşıyorsun. Yani hem şehre çok uzaksın hem şehrin dibindesin. Yani varlık içinde yokluk çekiyorsun. Dolayısıyla bu insanı çok güzel yetiştiren bir şey. Şimdi dolayısıyla bu acayip seni ya buradan delirerek ayrılıyorsun ya bu seni acayip olgunlaştırıyor. Yani kendine ait olmayan paradan etkilenmiyorsun. Aradaki uçurumu görüyorsun. Mesela benim semtimde liseye kadar hatta üniversite dönemine kadar Taksim'e hiç gitmemiş bir sürü insan biliyorum.
Tabii.
Hatta hayatı boyunca hiç Taksim'e gitmemiş, tarihi yerleri gezmemiş, İstanbul'un diğer yerlerini gezmemiş, Güngören'den çıkmamış bir sürü insan biliyorum. Hatta Manisa'dan bilmem nereden, şehir dışından çok daha fazla İstanbul'un güzelliklerine hakim bir sürü insan vardı mesela yıllar sonra gördüm. Özetle bir şey hem seni çok azimli yapabiliyor veya seni suça götürebiliyor. Yani gözünün önünde bir masal var. Biraz Güngören'de oturmak yani İstanbul'un varoşlarında oturmak öyle bir olgunlaşma yapıyor.
Seni yazarlık birazcık o suça itilmeden yani hayatın o tarafına karışmadan koruyan taraf birazcık bu galiba değil mi?
Yazarlık babam. <laughs> Yani işte o biraz fıtratta oluyor annen. Yani özetle hem senin fıtratın aile kültüründe olabilir. Biraz bu durumda şans da abi çok önemli. Yoluna da gitme ihtimali var. Mesela şöyle şeylere çok şahit oldum. Yani acayip suça meyilli büyüyüp tesadüfi bir şekilde sonradan değişip, olgunlaşıp suçla alakasını kesip tam illegal olmadan normal hayatına devam eden insan da biliyorum. Hiç bu işlerde aslında teşeş olmayan, tesadüfen saçma sapan bir suçta denk gelip hayatı mahvolan ve oraya kırılan adamlar da biliyorum. Var.
Güngören'de böyle senin çocukluğunun yani işte ortaokul, lise, yani orada geçirdiğin döneme dair böyle kafandaki yani o dönemin mizahında ne var mesela? Senin çektiğin en çok neye gülüyordunuz mesela, ne oluyordu?
Abi şimdi daha demin sıra dışı sıradan insan sıra dışı insana onu örnek vermeye çalıştım. Şimdi Güngören'deyken ben hem tribüne gidenler de Güngören'de. Yani Galatasaray tribünü Güngören'deydi. Fenerbahçe tribünü Soğanlı'daydı. Ve tribüne gidilmese de öyle bir kültür vardı. Yani altyapıda bitirimlerin olduğu bir durum vardı. Çok kibar olmadığın sürece Şakacı bir ortam vardı yani. Yani komikti yani böyle hani entelektüel bir şaka girişimin <laughs> senin için risk teşkil edebilir de mahalledeki kariyerinde. Hani yani daha sonra hani bireysel olarak şey olabilirsin, mutsuz olabilirsin ama onun dışında hani herhangi bir yani sokak çocuğu olarak bayağı şakacı bir ortam vardı. Gülüp eğleniyorlardı. Ama daha çok şeyi daha çok çelişkilere kendin daha çok gülüyordun. Yani gidiyorsun aynı anda dergiye gidiyordum. Orada entelektüel bir ortam var. Hani böyle bir paylaşım var, işte Alman sesinden bir kız geliyor. Ben de liseye gidiyorum o zaman. İşte akşam bizimkiler akşam yemeğine birlikte yemedi diye bir travmasını anlatıyor. O sırada bakıyorsun mahallede çocuğun babası <laughs> balkondan sarkıtıyor yani. Hani <laughs> anahtarı unutmuş bir üstten sarkıtıyor cama sokmak için. Yani çilingire yani tutmaya, çünkü o ekonomi anlatabildim mi? Gerçekten çocuk da giriyor yani. Kimse de ölmedi anahtarı almaya çalışırken. Ama hani ben yani bunu dışarıdan şimdi Alman sesine kız gözünden baksana ona. Yani balkondan sarkıtıyor anahtar bilmemiş, denk geldim böyle hikayelere ama.
Ben Kartal'da doğdum bildim. Kartal'da ben hatırlıyorum çocukluğumda şeyi görmüştüm ben. Klima tamirini 4-5 kişi bir arada tutarak yapıyorlar duvarda. Ben gözümle, tabii o zaman telefon yok, bir şey yok. Ama ben bunu gördüm yani.
Evet. Evet yani biraz bu internette böyle evet.
Tutarak falan duvarda adam bir tanesi yapıyor, öbürleri onu tutuyorlar falan.
Evet. Bu da ya çocuğuna şey bağlamışlar kuşak aşağıdan sokuyor.
Müthiş o tabii.
Mesela akşam geliyorsun lan diyorsun kızın travmasına bak. Şu örümcek adama bak yani hani ikisi arasındaki. Dolayısıyla bu çelişki sana daha komik geliyor. Yani bir yerde yapılan şakadan çok düştüğün durumun içinde bulunduğun hikayesi daha komik geliyor.
Benim ustam Rıfat Ababay, yani Türkiye'nin en önemli gazetecilerinden bir tanesidir.
Bu arada sen hep benim ustam derken hep farklı bir isim veriyorsun. Yani biri böyle VTR hazırlasa büyük...
Hayır, hiç vermem. Hiç vermem. Hayır, Rıfat Ababay, Mehmet Ali Birand benim iki tane ustam var yani.
Ha tamam ben ikisini gördüm o zaman. Ondan 2-3 tane daha vardır diye varsaydım.
Tabii. Hayır hayır, iki tane yani.
Tamam.
Yani yetiştiğim yer orası, onların yanı. Rıfat abinin seninle ilgili bir eleştirisi var.
Eleştirisi.
Evet, biz bunu daha Rıfat abiye aksini iddia edemedik, şey yapamadık, ispatlayamadık. Hatta Acun da çok karşılaşıyor bununla. Diyor ki böyle seyirci olmaz kardeşim, bu kast diyor. Yani bu diyor, bunlar oyuncu, bu bir şey yazılmış, bunlar oynuyorlar. Bu kadar ilginç hikaye olmaz. Ya diyorum ki abi ben çocuğu tanıyorum. Bak Acun'la beraber <laughs> çalışıyor. Acun'un çalışma arkadaşı. Yani böyle bir şey olsa Acun bilmiyor olabilir mi yani? Ya yok diyoruz, ispatlayamadık. Ve görüyorum bunu ara ara sana sorularda da, röportajlarda da sorulmuş bu.
Abi şimdi şöyle bir bak, bırak kastı bir kişi şey desin. Hasan Can'ın ekibinden bana şunu dedirttiler. Ben bunu söyledim, Hasan Can ona cevap verdi. Bir kişi desin ben programı vereceğim. Bak o kadar söylüyorum. Yani bir bak 100 bölüm, dün 100. bölüm kutladık ekiple. 100 bölüm çektik. Ki bizde en ufak bir şey hemen anlaşılır. Orada şöyle iddialar da oluyor. Ona nasıl o cevabı buldu da verdi? Onu ayarlanmış. Lan zaten işte o yüzden ben programı yapıyorum. Ben komedyenim. <laughs> O yüzden yani herkesin yapamayacağı bir iş olduğu için zaten böyle bir durum. Yani şimdi ya hep bir hile arama var. Bizim toplumda eleştirmek isterse abi insan bir şey bulur yani. Bizde maalesef öyle bir durum var.
Bizim Gökhan Dağıstanlı'nın mesela Gökhan hiç seni sevmez, hiç beğenmiyor, gülmüyor falan filan. Ta ki Gökhan'ın kız arkadaşıyla senin bir gösterine geldiler.
Evet.
Seyretti. Ertesi gün Gökhan geldi dergiye. Dedi ki abi ben özür diliyorum dedi.
Yani bayıldık gülmekten dedi. Bak bayıldık ki Gökhan kolay kolay böyle bir şey söylemez.
Çok teşekkür ederim.
İnanılmaz komik dedi.
Gökhan nerenin otorite figürüyse onu da bilmiyorum da. <laughs> Niye Gökhan'ı bu kadar önemsiyoruz onu da anlamadım yani.
Sıradan insan demiyor musun işte yani?
Ne zaman? Yok estağfurullah, yok önemsiyorum tabii.
Arkadaşımız benim en yakın arkadaşım yani.
Yok estağfurullah. Yok çok teşekkür ederim.
Dolayısıyla yani
Oxford'da Gökhan'a beğenildiğim için çok mutluyum abi, öyle söyleyeyim.